Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video derlemesiyle karşınızdayım. İki tane kurt ipte bağlı olan bir köpeğe saldırıyor. Birlikte izliyoruz. Genelde bir muhabbet vardır arkadaşlar. Hiçbir kangal tek başına bir kurda yaklaşamaz diye. Burada iki tane kurt bir kangala yaklaşamıyor. Birlikte izliyoruz. Yani ispatlı bir görsel. Burada köpeğin avantajı aslında bu sefer bağlı olması. Eğer bağlı olmasaydı bu köpek muhtemelen kurtların ileride bekleyen tuzağına düşebilirdi. Şimdi iki kurt senkronize sürekli yer değiştiriyorlar. Görüntü Ardahan'da. Zaten on görüntü paylaşıyoruz. dokuz tanesi Ardahan'dan geliyor. Ardahan o coğrafyada kurtlar köpek etine muhtemelen alışmış. Şimdi köpek gayet güzel bir savunma yapıyor ancak kafası karıştı. Kurtlar da kafasını karıştırmaya yönelik. Şimdi bakın, bir tane köpek kurdu tutuyor teke tekte. Kurtlar da yara almaktan kaçındığı için zaten biraz daha çekimser yaklaşıyorlar. Çünkü köpeğin iyileştireni var. Yalnız kurdun yok. Kurt bunun bilincini taşıyor. Görüntü Deli Çoban Kenan Demirel abimden geliyor. Yani elinizde ilginç videolar varsa sizler de bizlere ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca altyazıda yabancıların anlayacağı şekilde kısaca özetlerim. Ancak sizler için uzun uzun videoları yorumluyorum. O yüzden beğeniler arttıkça her hafta benzer videolar gelecek. Zaten beğenirseniz ana sayfanıza da benzer kurt ve kangal videoları düşer. Daha çok belirsiz olan konuları da anlamış olursunuz. Kurt mu güçlü, kangal mı, başka köpekler mi? Dünyada tek başına kurda direnecek başka bir köpek ırkı ben tanımıyorum arkadaşlar. Şu an bir kurt sürüsüne direnmiş köpeği paylaşmıştık. Bugün de iki tane alfa kurda direnen köpeği paylaşıyoruz. Devamında ne olacak bilinmiyor. Başka bir gün tekrar gelirler. Şimdi devam edelim burada. Köpekler yolunda gitmeyen bir şeyler sezdi. Evet, şu an koşuyorlar belirsizliğe doğru. Bir tane kurt gördüler. Muhtemelen her zaman söylediğim gibi önden genç ayakçı bir kurt gönderdiler kurt sürüsü. Köpek tek başına gitti.
Şimdi köpek devam ediyor. Ancak köpek baktıkça kurtların sayısı artacak birazdan. Diğer arkadaşı da gelince cesaretini topladı. Kurt sürüsünün üzerine doğru gidiyor. Birazdan buralar karışacak. Evet, köpekler kaçmaya başladı. Şimdi buradan dokuz tane kurt geliyor. Hemen sayalım. dokuz tane, tam dokuz tane kurt geldi. Köpekleri kovaladılar. Köpekler de uyanık, farklı bölgelere kaçıyorlar. Şimdi bir köpek daha geldi. Tekrardan köpekler kurtların peşine düşecek. Bu sefer kurtlar farklı bölgelere kaçıyorlar. Evet. Kurtlar köpekleri ikiye böldü. Ancak kurtlar öbür taraftan önüne çıkabilir. Aksaray'dan bu görüntü arkadaşlar, devam edelim. Şimdi yerini ezberledikleri bir ağıla giren iki tane kurt görüyoruz. Bu sefer tabii ne yok? Köpek yok. Koyunlarda bir can pazarı yaşanıyor. Bir tane kuzuyu hemen kurdun birisi aldı. Hızlı hızlı orada yutuyor onu. Direkt parçalıyor, yutuyor. Daha sonra kusup muhtemelen tekrardan yiyecek. Ancak diğer tecrübesiz olan kurt nöbet tutuyor. Ve etrafın temiz olduğuna karar verdiği an o da en uygun yerden girecek şimdi içeri. Ama o çok güçlü. Şimdi onun yaptıklarını birlikte izleyeceğiz. Yine elinizde böyle benzer videolar varsa arkadaşlar bize mail üzerinden iletebilirsiniz. Ben yazdım mailimi. Açıklamalar kısmından da alabilirsiniz. Bize iletirseniz kanalda adınızı vererek paylaşabiliriz. Şimdi diğer güçlü kurt kuzunun birini aldı. Güçlü olduğunu şuradan anlıyoruz. Ağzında kuzuyla birazdan buradan ayrılacak. Diğeri çıkartamıyor. Ancak o da sürekli onu orada hızlı bir şekilde tüketip daha sonra kusarak midesinde götürüyor. Hala tüketmeye devam ediyor. Devam edecek. Birlikte izliyoruz. Kuzu da hala canlı. Biraz dirayet, direniş gösteriyor. Ancak kurdun niyeti onu hızlı bir şekilde tüketmek. Şimdi etrafı tekrardan bir kolaçan ediyor. Devamı biraz şiddetli olduğu için devam et, değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi Ankara Şerefli Koçhisar'dan Oğuz Bayezid abimin gönderdiği bir görüntü. Kurt gece köpeklerin olduğu yere girmiş. Orada köpeklerin olduğunu biliyor. Köpeklerin de yediği bir domuz leşi var muhtemelen. Buzağı leşi de olabilir. Şimdi köpekler olayı fark etti. İki tane küçük köpek daha güvenli bölgeye çekiliyorlar aslında. Üçüncüsü de onlara katılıyor. Kurdun olmadığı bir yere gidiyorlar. Ancak farklı açıdan izlediğimizde bir köpek hemen kurda posta koyuyor. Ancak kurdun umrunda olan aslında leş. Köpeğe kafa vermiyor bile. Köpek kuyruğunu kısmış, sesiyle diğer köpekleri çağırıyor. Biraz daha boyut olarak tabii ki de kurttan küçük. Kurt da aslında çok büyük durmuyor. Çünkü birazdan büyük köpekler olaya dahil olduğunda bakın görüyorsunuz.
Kurdun çok büyük olmadığını görüyoruz. Kurt kaçıyor. Devam edelim. Farklı ama çok güzel bir video. Köpek yine çalılıkların içinde bir ses fark etti. Arkadaşı da ona katıldı. Ancak ses çok büyük bir kurt olarak onlara tekrardan döndü. Köpek neye uğradığını bilemedi. Tekrardan kaçıyor. Diğer kurt da önünü kesmeye gidiyor köpeğin. Diğer köpek de onu kovalamaya başlıyor. Tabi burada karanlığın içerisinde gördüğünüz bir kurt sürüsü o köpeğin birini tuttular. Şu an çatışma başladı. Şöyle bir zoom yapalım. Çatışma devam ederken diğer arkadaşı yardım etmeye gidiyor ama çaresiz o kaçtı. Kurtlar onu da kovalıyor. O kendini kurtardı, diğeri de kurtardı. Bakın şimdi köpek önde, diğeri zaten arkadan kaçtı. Kurtlar da kovalamaya devam ediyor. Bu da dokuz kişilik bir kurt sürüsü. Ama netice alamadılar. Devam edelim. Çok güzel ama üzücü bir video arkadaşlar. Şimdi bu köpeğimiz kendi haline bir şeyler fark ediyor. Ama keşke fark etmeseydi. Kendi boyutunda dev bir kurt yanına geldi. Şimdi karşılaşma başlıyor. Köpek aslında çok hevesli. İlk defa kurt görmüyor. Tecrübeli ancak arkadan bir kurt daha geldi. Şimdi ayağına bir darbe indirecek. İndirdiler. Üçüncü kurt ve dördüncü kurt da bekliyor dışarıda. Köpek şimdi sayıca üstünlüğü görünce kuyruğunu düşürdü. Ve diğer kurt onu pusuya çekti. Dar bir alanda köpeği sıkıştırdılar. Köpek ne yapacağını bilemiyor. Şimdi ağır çekimde izlediğimizde biri boynundan tuttu köpeğin. Diğeri ön ayağından tuttu. Diğeri de öbür taraftan çekiştiriyor. Ancak köpek zincirle bağlı olduğu için gelmiyor. Kurtlar onu götürüp uzak bir noktada yemek istiyorlar. Köpek direniyor. Şimdi köpeğin arkadaşı gelecek. Bunun iyi bir fikir olmadığına karar verip geri dönecek. Evet, gördü. Baktı olacak gibi değil, en iyisi ben gideyim dedi ve gitti. Kars'tan muhteşem bir görüntü. Burada atlar bir şeyden kaçıyorlar. Şimdi birlikte göreceğiz. Normalde boyutundan çok daha iri olan, aslanın bile kolay avlayamayacağı bir avı kurt o kadar acıkmış ki şaşkınlıkla kovalıyor. Atlar da ürkmüş olacak ki kaçıyorlar. Ama kurdun hesaba katmadığı bir şey var. Arkasından atların kendisini koruyucusu ilan eden bir Anadolu çoban köpeği Kangal kovalıyor. Ancak ileride bir pusu olabilir. Döndü ve peşinden gitmiyor. Arkadaşlar videolarımız bu kadar. Bir part daha video gelecek. Onlar da güzel. Sizler beğenirseniz ana sayfanıza düşer. Abone olursanız ana sayfanıza düşer. Lütfen beğenirseniz çok daha fazlası sizlerle olacak. Teşekkür ederim izlediğiniz için.